おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Fucking Elo'nun dibinden gene bir yerlerdeyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle onu soralım. Ben iyiyim. Umarım güzel bir oyun geçer. A F K'sız, feedersız, kendi başıma çabalamadığım, karşının solo kere atmayan bir adamı olduğu bir oyun geçer inşallah. Kaybolun gelin kendi ormanınıza. Lux sen ne yapıyorsun acaba orada? Ya Kuleye dayanırsa flash'ını falan almaya gidebilirim. Ah be, bir hit daha atamadım ki. Bir hit daha falan atsaydım. Gerçi bizim çocuğun ignite'ı da yok. İlginç bir petting attım. Kayn yetişir şimdi bana. Kayn gelmeden red almam lazım. Tamam. Oh, flash atsa ya Riven. Yok muymuş flash'ı? Nere flash atmış bu? iki kill almış adam. Ya my bad de oldu da.
Neyse.
Team bad de oldu. Adam öteki killini almaya gidiyor. iki level bizim çocuk zaten de. Güzel. Riven'ın alması iyi oldu bir tık. Ben de alsam kötü olmazdı da. İyi double buff'ı var adamın. Tabi ölüp de Morde'ye vermezse double buff'ı. Top'a bir gank atalım, hemen kesmemiz lazım adam. Flash'ı yokmuş zaten. Pushlayıp bura şey atmaya gelir hem de ward. Çok güzel. Vallahi ne item alacağım bilemedim de on tane item aldım.
Bu hiç olmamış. Neyin olmamış ya? Neyin olmamış?
Ne oluyor dışarıda be? Siren Head mı var dışarıda? Tamam, ben bunu aldım. Kayn'ı her türlü keserim de arkasında bebeleri olduğu için kaçmak zorundayım. Adam şura kadar gelmiş kanka. Adam bura kadar gelmiş Lux. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi.
Ölmedi adam, ölmedi. Fark eder mi? Fark ederse terk etsin koçlar. Vadide kartlar yeniden dağıtıldı Johnny. on beş demeye başlamış bizikinler zaten. Gene iki tane loser gelmiş. Aha. Lan ben bunu oturttum. Heyal meyal yok mu? bir H P var. Şu alameti ben bir alan da dayı. Alametle biz oyun yapalım. Top lane'in plate'leri duruyor. Bir ultiye paket ederiz bu arada bu adamı. Tamam, ben de geldim. Atın ultiyi enlerine. Çok güzel. Çok güzel Team. Midin kulesini hemen düşürelim. Aradan bir eşoku geçti. Kuleye vurun la, kuleye kuleye. Kule kesti beni, yemin ederim kule kesti. Eşin salak ultisi adamı orada on Aphelios'un tipine bir baksanız yani. Maymun ya, tam maymun. Yani toksiklik yapmayayım diyorum da arkadaşlar. Ben size de burada. Evet arkadaşlar, hiç problem değil. Hiç problem değil. Sorun değil, halledeceğiz. İşte böyle yani toz pembeymiş gibi her şeyi yalan yanlış tepkiler vererek mi anlatmamı istersiniz? Yok, siz de böyle davranıyorsunuz yani, ben sizden biri olduğum için yapmacık olamıyorum yani. Siz aynı şeyi siz de yapıyorsunuz. Çünkü ben de sizden biriyim. Şunun ultisi ne zaman gelecek? sekiz saniye var. W'su var kanka, niye koşarak gidiyorsun acaba Zyra'cığım? Güzel insan. <laughs> Ultiyi bilerek beklettim. Adamın tam hortumu atacağı sırada attım. Base yapıştıran ben şurada bir. Zyra'nın bizle oynaması gayet güzel bence. Aphelios zaten bir boka yaramar, gebersin. A F K kalsa keşke hatta. elli C S down yazıyor hala kanka. A F K kalacaksın o zaman. Please go to A F K fucking game. Hiç problem değil Aphelios'cum, hiç problem değil. Hallederiz, bir şekilde hallederiz. Sorun değil, geri düştüğünüzde böyle yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Böyle yapacağım ben de size bundan sonra. Hiç problem değil, hiç problem değil. Yalan atacağım böyle. Hiç problem değil, hiç problem değil diye.
Adam beni ebesinin nikahına fırlattı. Şu kaynı bir... Çok güzel be. Yasuo malını da keseyim ben şuradan gelip de E atam atamadı bay. Vallahi atamadı. Karşıda A D C eş falan olduğu için yani kasmasının çok önemli olduğunu düşünmüyorum. dört bir dört mesela eş, dört bir dört Vayne olsa daha panik olurduk. Geçen var mı bir şeyin? Çok güzel. Yapacak bir şeyim yok yani. Max damage'imi atmaya çalıştım. Orman dönelim. Ormanımızı dönmeyi ihmal etmeyelim. Dışarıdan gene tayyare mi geçiyor? Bir şey geçiyor dışarıdan. Adam koşup koşup ölüyor ya. Ultisi yoktur tahminimce bunun. Yasuo'ya mı çekiyor acaba beni? bir ve bir atamaz benimle şu an. Ağır yaram da var. Şurada base'i koyalım. iki bin iki yüz gold'umuz olmuş. Kanka bir sütun atsaydın. Abi ben alamet alayım ya. Kesemem bu adamı da. Anca beni böyle kesersin kanka zaten. Orada pus. Ultin gelesiye bekle. Her şeyimi attım da çık. Shutdown aldın şey Aphelios. İstediğin kill de geldi. Ondan sonra oynamaya başla bakalım. Oy ya. Leo abim neler yapıyorsun ya?
Harika bir oyun.
Bak mid de geberecekler kanka. Belli la, çok belli. Öleceğiniz dur. Tamam benden uzaklaşın kanka. Yani cayırarak düşersin ender gibi kaçmaya başlarsın koç. Evet arkadaşlar hiç problem değil, hiç problem değil. Aphelios'umuz ölüyor, hiç problem değil. Bu şekilde mentalinizi yüksek tutarak liglerden çıkış yapabilirsiniz. Yeter ki mutlu olun. Mutlu olarak her şey hallolur. Dermişim. Hallolmayacak arkadaşlar. Siz ne kadar mentalinizi yüksek tutarsanız tutun. Kaybedeceğinizde kaybediyorsunuz. Kazanamıyorsunuz. Neler yaparsanız da yapın, kazanamadığınız eller olacak. Bana attı ultiyi, çok güzel. Çok güzel, bir de ona çarptırdık. Ulti de atamadı. on numara lan. Alamet de var, alamet. Ama alametle onlar uğraşırken barona girelim. Aphelios da botu yarıyor.
Kaptıracağız. E iyi ki çaldırmadık ha. Allah'ım yarabbim. Allah'ım benim intleyişim oldu bu ya. Şu flash attı, şu bir şeyler attı. Hepsi bir şeyler attı koçum. Aphelios'umuz gene tek yemiş. My bad ya. Drake de var. Sen ne? Orada ne bok yiyen ya? Evet arkadaşlar, hiç problem değil. Ölmüş olabilirim. Böyle hata yapmış olabilirim ama sizin hiç yapmamanız gerekiyor böyle hatalar. Hiç problem değil. Tapta ölmüş olabilirler. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç hiç. Pozitif olun. Pozitif, pozitif. Her el kazanılabilir. Pozitif olun. Mutlu olarak bütün elleri kazanabilirsiniz. Sadece mutlu olarak oyunculuğa gerek yok. Takımınızın iyi oynamasına da gerek yok. Sadece mutlu olun. Pozitiflik win getirir. Bundan sonra böyle dayı. Motivasyonu böyle vereceğim bundan sonra. Yasuo. Yasuo'nun bak bir tek item var. Bir de cayır cuyur beni kesiyor inden belki. Adam belli kırıldı ya lan. İtem bitti, gidelim şunu alalım. Dön artık base'e. Ne olur. Hiç sorun değil. Geri dönmemiş olabilir. Aphelios bot ölmüş olabilir. Hiç sıkıntı değil. Riven'ımız kesti. Görüyorsunuz. Her şey pozitiflikle devam ediyor. Riven'ı öldürmüş bile olabilirler. Hiç sıkıntı değil. Evet, Riven öldü. Oyunu kaybedebiliriz ama hiç sıkıntı değil. Yeter ki mutlu olun. Bütün eller kazanılabilir. Bundan sonra böyle. Dediydim. R P'ye devam. Full R P bu el. Penta penta. Hadi hadi penta. Helal lan koçum. Ah be, şuradan bir Q daha tutturabilirim belki de olmadı. Şu shield bow bilmem anasının bacağı öldüm lan. Yanmaya şeye öldük. Geri dönüş hasarını öldük. Şu shield bow anasının bacağı her neyse kurtardı adamı. Ignite'i koyuyordu götün adamın, yana yana ölecek. Helal olsun Team. Evet, Riven da bak benim R P stili oynar. I'm here for you guys. Hani sıkıntı yok. Ben sizin için buradayım adamlarım. Değeri beş yüz ping olabilir, hiç sıkıntı değil adamlarım. I am here for you guys. Hiç sıkıntı yok. N P. N P for you guys. Vallahi bu el uçmalı kaçmalı, bir öte atlamalı bir beri atlamalı oynuyorum sizin için.
Videocuğumuzu beğendiyseniz bir adet like bırakmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Gelişine dekmeyi bir koyarım şimdi sana. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Beğenip kanala abone olmayı unutmayın gençler.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春神使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。